Evet arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar ne sen sordun? Hangisi olsun?
Bilmem. Ne hemen kanka?
Ben denedim oyunu. Böyle değildi, böyle gitmekti. Değişim.
Asın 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 asın.
Konuşuyor.
Konuşuyormuş ya.
Sile mi? Sile olsun mu?
Ne haber eşek?
Efe sile olsun mu?
Siri mi bu?
Sen seç.
Bilmiyorum ki.
Sen seç.
Ulan benim adım Abdülcabbar Gabbar na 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 ulan no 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 no.
Topa git. Öyle. Silah. Hangisini kullanalım? Bomba? Yes.
Ha? Ne yapıyorsun eşek? İyiyim, kardeşimi arıyorum. Ha kardeşi? Benim kardeşim var. Adı da anladık anladık.
Evden
Kardeşim şimdi şöyle oldu. Kardeşim nasıl kaybolduğunu anlatacağım.
Ben çekecek yiyorum. Koysana ya. Cöp. Ver, versin. Küçük şimdi. Biricik bekler arkadaş. Yenildi mi zombi diyor?
Tamam mı kanka? Pa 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 pa.
Sen istiyor musun çekecek?
Yok, ben çekirdek yemem, hiç sevmem bunu. En çok patates kızartmasınız var mı?
Kardeşi yok. İkinci bölümdeyiz kanka. Ha. Kuç. Yıldız. Bir tane de vardı. Kaçırdı.
Al silah.
Yapıştır.
Dur konuş adamla. Ne diyormuş?
Ne diyor?
Bu silah kullanabilirsiniz. Al silah.
Araba.
Çalıklıklarda buldum.
Arabaya ne olacak?
Arabamı alabilirsiniz eşekler.
Sen iş. Nasıl bineceğiz?
Veya tamam diye. Hayır.
Bekle.
Neyse ben gitse konuşma onunla. Gidin uşak.
Bu ne? <laughs>
Kanka ne haber?
Böyle durun. Asker şeyi. Ne alalım yakmadım? Zaten var, doğru mu?
Ne olalım? Karakterimizi düzgünleştirelim mi? Arkadaşlar ben bazen çekecek yiyeceğim. Bak.
Kocam neden beni hareket etmiyorsun kocam?
Ne?
Yardım edin.
Sen de savaşsın.
Ya.
Arkaya git diyor. Oh. Doğru bir şey.
Ya Mert.
Ne?
Mert.
Abim.
Kocam seni hiç sevmedim zaten. Ulan bu bizi Lütfen onları buradan gönder.
Ne diyor? Bir tane bir şey söyleyeceğim ama
Seni hiç sevmedim.
seni göndermeyeceğim.
Benim kardeşim.
Arkaya git diyor.
Nasıl kardeşimi kaybettim söyleyeyim mi?
Nasıl?
Şöyle. Kardeşim gidiyordu.
Nereye?
Evine. Sonra da taşı değdi ve kovana giydi.
Evet çekik.
Sonra da al sana para. Sonra da zombiler de onu teklemedi. Sonra da zombiler ona sarılıp zombi oldu.
Arkada bir şey var mı bakalım. Ne? Ne diyor?
Çok kötü sözler kullanıyorum Mert.
Seni kurtardık, doğru mu?
Teşekkürler, al bunu.
Neyi?
Altınları diyor galiba.
Aldık zaten. Oyun.
Arkadaşlar ben aldım. Ben
Ben de iyi çekecek yiyeceğim.
altın altın altın. Seversin sen değil mi? Bun mu?
Şifremiz çekecek. Şaka şaka zombi. İsim, kardeşinin ismi ne ki? Yakma.
Ya.
Kaç. Kaçsana. Ne yapıyorsun ya çocuk?
Yıldız.
Ya canımız için yıldız mı önemli?
Para. Hani yıldız?
Ne oldu eşeklerim? He, ne oldu? Yok, bana ver bana.
Alalım bedavadan.
Ben bunlarla savaşmak
Gir. Ne alalım? Adam.
Ha. Herkesi döverim. Lütfen beni döv.
Efe yukarıda bir şey var, onu ara hadi. Yıldız alacaksın mı? Kardeşinin ismi ne?
Lütfen beni.
Kardeşinin ismi ne ki?
Ferrari kaptı hapor.
Hı?
Yardım et. Aa! Lütfen beni bir şey yapma. Sadece bir ısırık alacağım ya.
Hayır.
<laughs>
Silahını yaparsan hemen yenilir.
Ama ben
Gelsin.
tabancama. Mandalya kazanmak için 10. seviyeye geç. Eşek sıpasılar.
Öyle yapıyor.
Öyle diyor ya, durmadım adama.
Ben oynasam son çekeceğim yenge. Çekecektim bitince.
Hadi hadi.
Gelsene lan. Canına kaldı.
Gelsene. Bana ver, sıra bende.
Dur, dövüyorum.
Sıra bende.
Ben hemen yok. Şunu geçeyim şu bölümü yoksa gideceğiz. Bebek olacağız.
Yakmaz diyerek oyunu yapabilir. Yakmazla.
Dikendim.
Bana ver hadi.
Tamam ya.
Sen çok oynuyordun. Sıra ben oynayacağım çok.
Hiç oynamadım. Mert hızlı olsana. Sen ne yapıyorsun?
Ben oynayacağım. Tamam.
Tamam.
Çok. Bekleyin. Ne diyor?
Gerçekliğe geldin. Arabayı denemek iste.
Dokuna.
Elbette.
Aziz Allah.
Aziz Allah.
Aziz Ali. Kalp. Bin. Ya. Lan aynı oyun.
Mert sen ne yapıyorsun?
Ne?
Mert o kadını yenecekler.
Tamam.
Yardım et şuna. Döv şunu, döv döv.
Canımız mı? Kadın mı?
Na Mert ya, ne yaptın?
Oyun zor da.
Sen de hiç de yapamıyorsun ya. Hiçbir şey kurtaramadın.
Birisini kurtardım yalancı.
Uçağımı kadını neden yok ettiydiniz? 10 yıllık odunculuk yapıyordu.
<laughs> Ne kız ya. Ayşe gitmek için zombiler var. Ah, düzüyor. Para önemli mi?
Bilmiyorum.
Kaç. Arkaya gitti. Ya sen arkaya dedin böyle. Allah Allah. Ne diyor? Gerçek paramız. Yok. İstemiyorum. Ne diyor?
Rum. Kaç demek? Koş demekmiş. Yanlış demişim.
Yıldız önemlidir. Ne dedi? Alın, al. O kalın mı? Sopalalım mı?
Yok.
Hile olsun. Hangisi?
Neyse.
Adama yardım edelim mi?
Can var can.
Abi ne diyor?
Bana yardım et zombilerden. <laughs> Bir altın veririm altın.
Altın mı?
Ama yukarıda yıldız var.
Önemlidir. Toplayız zombi, alırız zombi yemeğini.
<laughs> Ya. Ne diyor oku?
Altınlar altınlar.
Ne diyor?
Sen bir kahramansın, al bunu.
Bir dakika. Arkadaşlar bekleyin. Lan kolumu.
Altınlar verdi Mert, altın verdi.
Adam kalkıyor bayılıyor.
Mert yukarıdan.
Hı. Ne diyor?
Ah, büyük zombi beni patlattı. Nasıl yani?
Adam kaslı hala patlattı tamam.
Mert hepsini atma.
Neden?
Belki büyük zombi yeneriz.
Ama bunu da sonra. Patlat.
Kaçmalısın patlattığın zaman.
Oh.
Kaçmıyorsun ki.
Zor mu kaçmak? Öyle. Sesi bak. Bitti. Gidelim.
Silah lazım.
Atıyorum.
Silah.
Bekle. Alacağız silahımı, önce bunu atmak zorundayız.
Ben dövecek az kalsın Mert.
Atıyorum.
Buraya çekmen lazım ama.
Tamam. Çekiyorum.
Ve patlatman lazım.
Bunu da atacağım.
Son atırsan önce.
Silah yok, silah.
Ya değiştirebilirsin sen.
Silah yok. Adamdan doğru sopayı alalım. Patlatacağım seni be. Ne diyor? Ya aldık. Ne diyor en başta?
Hı hı.
Olmuyor. Evet. Ne diyor?
Ben sonuncu bölüme kadar gidebilirdi ama sen...
Bekle arkadaş.
Of ya.
Bilmiyorum, söylemedin bana. Kaç kaç.
Tahmin ederdin ama. Ama sen hiç bilmiyormuşsun ki.
Of ya.
Hiç konuşmayı bilmiyor musun ya?
Yukarı ama aşağı. Ne yapacağız? Bir sürü zombi var. Arkaya gitmek de yok.
İkinci bölüme kadar gidebilirdik.
Hiç bilmiyorum da. Kalkalım. Ben sürememdim o kadar. Ne alalım?
Arkadaşlar bölüm o geri gelip
Efe geldim, gel yanıma.
video başlat.
Hı hı. Başla. Kullanma.
Hı?
Kullanma silahı.
Hı hı.
Bunu kullanacağım ama. Yeni silah aldık. Sopa da önemli. En güzel bana göre sopa. Boss gel. Boss. Bütün boss'u attım ya. Sopayı alamadık. Efe gelsin. Geldi gelme. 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 Gel. Bombayı atmaya çalışayım. Git. Patlatma.
Arkadan vursana şuna.
Çocuk.
Silah değiştik. Ateşlesene.
Vuracağız vuracağız. Sopayı alamadık. Bomba patla. Bomba patla.
Ben silahla vursana şuna.
Vurmaya çalışıyorum zor. Yeniyorum boss'u. Boss'u yendim. Boss'u yendim. Oyunu bitiriyorum. Efe boss'u yendim Efe gel.
Tamam. Kardeşimi bulabileceğim.
Arkadaşlar oyun bitti. Biz gelemiyoruz kardeşine.
Yok siz kapatırsanız videoyu.
Neyse bu bir de bu kadar bence.
Bitmemiş. Ben bir yer harita buldum.
Ya devamını yaparız sonra.
Bir kere bakın.
Yorulduk.
Aynama bakacağım. Ayna mı? Vallahi ayna. Oyun varlığı ayna. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.